Evet, şu anda İskenderun Orhangazi Moloz döküm yerindeyiz. Burası eski bir taş ocağı yeri. Döküm işlemi çok fazla yapılmamış. Sanırım yeni başlamış durumda. Evet, eski bir taş ocağının yerine seçilmiş. Genel görünümü şöyle göstereyim İskenderun'da. Konumu belli olsun. Evet, ileride İskenderun Körfezi ve İskenderun yerleşimi görülmekte. Kot olarak deniz seviyesinden oldukça yüksek, ulaşımı biraz zor bir bölgeydi. Ama etrafla beraber konumunu göstereyim. İskenderun Körfezi'ne izliyorsunuz. İskenderun yerleşimi şu anda iş makineleri, kamyonların yaklaşımı için gerekli yerleri düzenleyerek döküm işleminin gerçekleştirilmesini sağlamakta. Ulaşımı oldukça zor bir yerde, ancak konum bilgilerinden hareketle rahatlıkla ulaşabildik. Depremden sonra çıkan enkazın döküldüğü alanlardan bir tanesi. Burada derin bir vadi var. Vadinin hemen kenarında şu anda göstereceğim birazdan eskiden işletilmiş bir taş ocağı var. Bu taş ocağı döküm sahası olarak kullanılmakta. Ancak ulaşımı zor olduğu için buraya çok sınırlı miktarda bir döküm yapılmış. Bunun dışındaki yerlere yoğun dökümün yapıldığı belirtilmekte. Şu anda ayrıntılı olarak taş ocağının konumunu ve döküm bölgesini sizlere göstereceğim. Evet, hemen yan tarafımızda vadi derin bir şekilde devam ediyor. İçeriden oldukça aşağıdan yoğun bir miktarda akım var. Su sesi duyulmakta. Ancak yanaşmam tehlikeli olduğu için fazla yanaşıp görüntü alamıyorum. Hemen taş ocağının konumunu şu anda görmektesiniz. Döküm şu bölgede gerçekleştirilmekte. Üstte görüyoruz bakın. Daha ayrıntılı vereyim.
Evet, inşaat atıklarını görmekteyiz. Tabi bu arada sinekler de türedi etrafımızda. Evet. Evet, şu anda İskenderun Orhangazi'de bulunuyoruz. Burası eski terk edilmiş bir taş ocağı. Yıkıntı malzemeleri buraya taşınmakta. Yer seçimi açısından diğer yerlere göre daha uygun gibi gözükmekte.
Toz bulutunu mu çekiyorsunuz hocam?